Şimdi arkadaşlar, şimdi bu ön varyatördeki buraya giren kapak, tamam mı? Bu kapağın içten güzelce bu sallanıyor. Bu burada ses yapıyor. Bak şimdi diğer egzoz sesi buradan. Egzozu buradan kaynak yaptığımız zaman ses. Şunları sıkılması gerekiyor. Tamam mı? Bunlar ses yapıyor ayrı. Bir de bu ses yapıyor, tamam mı? Şu. Şu böyle hareket ediyor, tamam mı? Bunun içine bir tane pul koysa fabrika, o tutsa onlara sıkıntı yok. Zamanla oluyor bu şeyler, titremeler, bu sesler zamanla olan bir şey. Biz içten bir tane pul yaptık. Bunu buraya tam oturtturacağız. Pul, tamam mı? Pul bunu böyle sallamasını engelliyor. Koruyacak. Daha sonra şuradaki bir şey diyorlar. İsmini unuttum da ben. Silindiri diyeyim. Şurada bir tane demir silindir var. Bu buraya çok geliyor. Büyük geliyor. Buraya büyük geldiği için şu kadar bir pay bırakıyor. Minik bir pay bırakıyor şurada. Şuraya minik bir pay bıraktığı için, tamam mı? Minik bir pay bıraktığı için buraya oturmuyor. Biz de buradaki mili kestik. Bir de küçülttük. Şu kadar yaptık. Tamam, ufak yaptık. Biraz böyle yani burası. Buradan pay büyüdü. Burada pay büyüdü. Şimdi tam oturacak. Hiç sallanma olmayacak. Ses olmayacak. Titreme olmayacak. Yani fabrika bunu düşünemiyor. Biz uğraşıyoruz. 580'de de böyle bir sıkıntı vardı. Halletmiştik. Bunu da gene biz halledeceğiz. Ulan biz olmasak ne yapacak bilmiyorum ama. Şimdi bunu küçülttük. Kestik. Şuraya bir tane pul yaptık içine. Ön varyatörün. Bir tane pul yaptırdık. Böyle yaptık.